Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeniden Slither nokta io oynuyoruz. Evet. Son zamanlarda çok sık Slither nokta io atıyorum ve şu an kanalımdaki en fazla olan serilerden birisi bu olacak. Yine Slither nokta io oynuyoruz ve sıralamaya gireceğiz. Adımı Kadir Pro koyayım. Olmamış lan. Evet. Lan niye olmuyor? O zaman sileceğiz. Kadir. Ha, iyileri yazma, doğru. Kadir Pro. Lan. Tamam. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, şu kırmızıyı alırım dermişim ve
No!
Bu arkadaşlar yoruma yazmamışsınız ne kadar kill alayım diye. Ee, neden? Çünkü e, yorumlar niyeyse kapalı. Niye kapalıydı ki? Ee, bu videonun altına ne kadar kill alacağımı bir dahaki videoda. Çünkü benim şu an video listemde e, Cuma günü, artık bilmiyorum ne zaman ama e, neredeyse bir hafta içinde iki tane Slither nokta io var. Bu akşam şu an Cuma arkadaşlar. Cuma galiba, aynen galiba. Evet. Şimdi en yakın zamanda Slither nokta io dört gelecek arkadaşlar. Kanalımdaki en iyi seri bu galiba. Çünkü bütün bütün serilerinde sıralamaya girmeyi başardık. Ama maalesef birinci olamadık. Bu videoda birinci olmaya çalışacağız. O acaba sıralamaya girecek miyim? Anlamadım. Şimdi dört bin iki yüz ve şu an yokum sıralamada. sekiz bin üç yüzü geçmem lazım. Evet. Uhu. Şu an beş bin olduk arkadaşlar neredeyse. beş bin beş yüz. Şuradan şey yapalım. beş bin altı yüz olduk. Küçücük şeye de yenilmeyelim. Hadi bakalım. Şimdi şöyle alırsak belki sıralamaya girmeyi beceririz. Almam lazım bunu. Hop. Kimse kaçmadan. Evet. Şu an arkadaşlar herkesi dolalım.
Belki sıralamaya girebilirim. sekiz bin üç yüze oluşur, ulaşır mıyım bilmiyorum. Ama içimde kırmızı bayağı büyük ya. Evet, kırmızı yiyin. Sizi de yiyeceğim. Bir de beni öldürüyorlarmış bir de. Evet, şu an saat gece on iki yirmi, aynen yirmi beş geçiyor. Ee, bu videoyu yayınladığım zaman zaten YouTube'da göreceğiniz zaman e, ya yani gündüz olunca, yani cuma günü çekiyorum. Ay az daha ölüyordum lan. Önüme kırdı. Önüme kırdı ya. Ama ölmedim, güzel. Hadi öl kardeşim, öl. Bu arada sekiz bin beş yüz olmuşuz. on bir bin olduk. Şimdi şöyle alırsak. Şöyle. Oha, yedinci olmuşuz lan. Hiç fark etmedim. Oha. Evet, yedinci olduk arkadaşlar. Yavaş yavaş. Ay ölmedim, güzel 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 güzel. Abi bir de büyüyünce zor dönüyoruz. Zorlanıyoruz. Gerçekten küçükken kıvrak oluyor yılan ama maalesef büyüyünce pek kıvrak olmuyor. Uyuşuk gibi davranıyor. Bir de kocaman olduğu için her yere çarpıyor. Ama sıralamaya girdik. Birinci olabilirsek ne mutlu. Ama birinci olmak için yirmi beş bin lazım ve az ya. İkinci de yirmi bin. Üçüncü on dokuz bin. Dördüncü on sekiz bin. Evet. Azıcık biraz zorlayacak ama. Lan oğlum sen niye habire bu hızlanmayı kullanıp kendini oradaki harcıyorsun? Bak harcamayın onları ya. Daha fazla gelsin. Hop. Hop. Uçtan uçtan alıyorum. Gerçi yiyin siz ya. Sizi de alacağım zaten. on iki bin olmuşuz. Hala yedinciyiz. Oğlum diğer videoda Slither io ikide e, tampon diye birisi vardı. Hala oynuyor ya. Oğlum tampon ne lan? Ay az daha ölüyorduk. Oğlum aha altıncı olduk. Tamponu geçtik. Hala anlamadım bu tampon ne ama. Evet, on yedi biniz. Şöyle nereye doğru döneceğimize bir bakalım. Şuraya doğru bak. Şu hızlı. Şöyle şey yapalım. Yavaş yavaş şöyle. Yavaş yavaş. Şöyle şöyle. Uçtan uçtan. Uçtan uçtan. Evet. Çok enfes. İşte bu. Perfect.
Evet. Şu yeşilliği alır mıyız? Alır mıyız yeşilliği? Aldık ve öldürdük. Turuncuyu alır mıyız? Alamayız. Turuncu o kadar abartmayalım değil mi yani? Abartmayalım yoksa abartı abartı ölüyoruz. Çıldırırım yemin ediyorum. Evet, almış mı oradakini? Almış. Oğlum birinci Hong Kong. Aa, yemişler lan. Turuncu bekle orada, bekle oğlum. Hop hoppala. Bekle oğlum turuncu orada. Bekliyorum. Allah aşkına bekle. Seni alayım bir. Turuncu orada mısın? Turuncu gel buraya. Aferin. Turuncuyu da aldık. on yedi biniz. Şu an bir... What? No! <laughs> Ne? What? Abi şaka mısın? Sadece başka bir yere baktık diye hemen öldük. Hiçbir şey demek istemiyorum şu an. <sighs> Yine ulaşabiliriz. Evet. Bir, sinirlendirdiniz beni. Bir de ölüyormuşum. Atari, Atari sen sıralamada mısın? Atari sıralamada değil arkadaşlar. iki bin filandır bu. Ya oğlum. Sinirim bozuldu. Vallahi sinirim bozuldu. Beşinci olduk. Biz bir birinciyi göremeyeceğiz mi bu seride? Serinin adı bile yok. Galiba o yüzden. Gene mi öldüm? Gene mi öldüm ya? Oğlum bu kadar şanssızlık olmaz ya. Oğlum eskiden direkt gelinlerdi. Şimdi kaçıyorlar. Benim malım lan bunlar. Argan, Arjantinli. Arjantinli ne lan? Çılgınım ben. Öl. Hop. Oğlum bu tampon kim ya? Bu sinirimi bozuyorum. <laughs> Bozuyor. Zero violence. Hiç Türk yok galiba. Bir tampon Türk. Aynen oğlum. Tampon Türk yazı öyle. Yazılışı öyle ya. Türkiye benziyor. Ölme ölme. Of. Hele şükür. Yavaş yavaş şey yapıyoruz ve hala sekiz bin üç yüz yapmamız lazım ve şu an hala galiba üç bin neredeyse dört binde. Ay! Şurayı şöyle alayım. Fazla abartmadan.
Öl gitsin kardeşim. Bak üstte rengarenk birisi var. Onu kaçırmayayım abi. Hadi öl, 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 öl. Bak burada rengarenk kişi var ya. Bunu kaçırır mıyım ben? Çok güzel yemek olur bunda. İçinden çıka çıka az bir şey çıktı. Evet. Yeniden sıralamaya girecek miyiz bakalım. Galiba girdik. Neredeyse gireceğiz. Bundan bir bin puan gelir mi ki? Evet, sıralamadayız. Hele şükür. Çok saçma şekilde öldük ya. Vallahi çok saçma şekilde öldük. Beşinciydik. Tamponu geçmiştik. Öldük. Ama yine peşini bırakmıyorum. Tampon. Seni bitireceğim oğlum. Bitireceğim seni. Bitireceğim tampon. Tampon tampon. Ya oğlum nasıl ölüyorum ya? Şaka mısın? <laughs> Arkadaşlar ben biraz gelişmeye çalışayım. Ee, sıralamaya girersek eğer videoyu başlatırım. Giremezsek yani devam ettiririm yani. Bu böyle devam etmeyecek, hadi. Arkadaşlar sinirim bozuldu ya. Video dışında videoyu durdurmuştum. Oyuna başladım. Ve yedi bin üç yüz doksan sekiz puan oldum ve öldüm, Allah kahretsin. Öldüm. Öldüm ya. Bunu seçeceğim. Öldüm ya. Böyle bir şey olur mu ya? Allah aşkına böyle bir şey olmaz ya. Olmaz ya. Bu kadar ölüm öl, yani söyleyemedim bak, konuşamıyorum. Sinirimden. Bütün ölümlerimde arkadaşlar çok saçma bir şekilde ölüyorum. Bütün hepsinde hepsinde. Çok saçma bir şekilde. Nasıl öldüğümü de bilmiyorum. Şaşırıyorum. Yani çok gereksiz gereksiz yerlere ölüyorum. Vallahi bak çok gereksiz yere ölüyorum. Hepsinde, hepsinde. Ya bende bir salaklık var ya da oyun o öf. Ya bende bir şeylik var ya da garip garip bir şeyler oluyor.
Oğlum bunları ben alacağım. Da şu daha önemli. Oğlum eğer kuyruğumu yak- yakalayamazsam sinirim bozulur çünkü o kadar kişi öldürdüm. O zaman şöyle aralarından sıvışıyoruz ve aldık. Evet. Hele şükür. Ben hiç yakalayamayacağım zannettim kuyruğumu. Daha puanımın iki katı lazım arkadaşlar bana ya. Evet, daha iki katı lazım. Slither nokta i o bana puan ver. Bana puan ver. Slither nokta i o oynamak arkadaşlar azim gerektirir. Buradan da özlü sözümü vereyim. Buraya bir dı dı dıs diye bir ses ekleyebilir miyiz? Allah aşkına bir öyle bir ses ekleyelim. Evet. Şu an şunu alıyor. Aferin, tamam. Çok sıralamaya girmek istiyorum. Ay. Kardeşim puanıma bakarken ölecektim az daha. Gidecektim, gidiciydim. Vallahi gidiciydim. Abi çok korktum var ya. Çok korktum, çok korktum. Hayır, hayır, hayır. Elim ayağım titriyor. Uf, çok heyecanlandım. En fazla beşe kadar geldik. <laughs> Oyun gibi senin gelmişsin. Ya. Ya uf. Ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yani gerçekten mi ya? Sadece beşinci sıralamaya kadar girdik. Çıldıracaktım arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun gibi videolar istediğinizi, hatta hiçbir şey istemeyeceğim. Nasıl olsa ben arkadaşlar seriyi devam ettiriyorum. Bundan sonra bir tane daha Slither nokta i o dört gelecek nasıl olsa. Böyle böyle devam edecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle bir şey diyeyim sana. Size yani. Bu videoda eğer bu e, eski videolarımı izleme videosu istiyorsanız, yani çekeceğim videodan videonun öncesinde çektiğim videolar, bu da dahil mesela, e, şey yapsaydım, ne diyorum lan ben? Yani eğer öyle bir, oğlum ben ne diyorum ya? Üf, arkadaşlar ben bir toparlayıp geliyorum.
Evet, toparladım. Ee, o videoyu çekeceğim. Video var ya hani, öyle bir video çekersem ondan önceki videoları izlemek yani şey yapacağım. Öyle bir video istiyorsanız buna tam, evet, tam dört like istiyorum. <laughs> Evet, çok az. Benim gibi bir kanala normal bir şey yani. O bir yüz tane like istemeyeceğim. bin tane istemeyeceğim. Milyon tane istemeyeceğim. Ay, bin tane, on tane, on bin tane, on tane lan. <laughs> Öyle bir şey istemeyeceğim. dört like. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Eğer bilgisayar kanalıma abone olup e, zilleri, o zil var ya, çan var yanında. Onu da açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.